Merhaba sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi sabah saatleri tavşanlarıma gittim. Böyle karışık otlar topladım. Dut yaprakları. Şu an keyif içinde. Hepsi güzel güzel karınlarını doyuruyorlar. Beyaz oğlum, hadi sen de git diye. İşte böyle arkadaşlar. Hava serin olduğu zaman, hepsi ortaya çıktığı zaman o kadar güzel bir manzara oluyor ki burada. Arkadaşlar, lop tavşanlarımın sadece bir yavrusu kaldı. Diğeri de dün gece öldü. Bilmiyorum, zaten pek umudum yoktu açıkçası ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Böyle işte. <laughs> Leyla ile Mecnun gelemiyorlar. Ya arkadaş, sabah değiştirdim ya. Sabah yedide değiştirdim ben bu suyu. Nasıl böyle hemen bunu şey yapabiliyorsunuz? Güneşimiz de geliyor. Şimdi paytağın havuzunun suyunu da değiştirmek lazım. Hani şu manzarayı yakalamışken size de göstermek istedim. <laughs> Hay Allah'ım ya. Oğlum yedirmiyorlar mı sana oğlum? Al bakalım sen burada ye, al. Vicdansızlar, niye onu dışlıyorsunuz siz? Beyaz tavşanı çok dışlıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Sarı kız gel sen de. Sarı kız gel bak, aç kalacaksın sonra. Ay. Civciv elimi ısırdı arkadaşlar. <laughs> Hani diyorlar ya, besle kargayı oysun gözünü. Bunlar da o hesap. Açlıktan gözleri dönmüş ya.
Bak bak paytağa bak. Nerede muzurluk orada paytak. Güzel oğluşum benim. Mecnun'a bak. Kokuyu aldı ya, yemek kokusunu. Botoksama dalıyor. <laughs> Çok yemek yemeyi çok seviyor arkadaşlar. Onlar şimdi yazın depoluyorlar vücutlarına yemeklerini. Kışın full yatarlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucak dolusu se- selamlıyorum. Ha, bu arada Gaziantep'li dostlarım, arkadaşlarım bana verdiği destekler için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Benden de Gaziantep'e bol bol selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.